Merhabalar kıymetli takipçilerim. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere çok güzel, keyifli bir et suyu hazırlayacağız. Et suyunu tabii ki şifayen birçoğu hastalar kırıklarda muhakkak ve muhakkak kullanıyor. Onun için gerekli olan malzemelerimiz kuzu kemiği, bir çorba kaşığı tuz, bir tutam maydanoz kökü, 2 adet havuç, bir baş kuru soğan, 1 adet limon. Malzemelerimiz bunlar. Öncelikle kemiklerimizi, kırmış olduğumuz kemikleri suyun içerisine ilave edeceğiz. Kemiklerimizi bir kaba alıyoruz. Üzerine su ilave ediyoruz. Bolca. Suyumuzu ilave ettikten sonra 1 saat boyunca soğuk suda bekleteceğiz. Çünkü içerisindeki pis kanı ve pis kokuyu dışarıya atsın diye. Suyunu 1 saat beklettikten sonra bunu süzüyoruz. Ardından tencereye alıp kaynatacağız. Zaten 1 saat bekledi mi baya baya yetecektir ona. Geniş bir tencereye kemiklerimizin suyunu süzüp tencereye alıyoruz. Ardından maydanoz kökü, soğan, havuç ve limonu ilave edeceğiz. Tabii ki maydanoz kökü burada çok önemli. Hem şifayen hem de kemikte olan bir koku var. Ağır bir koku. O ağır kokuyu da atabilmesi için ona da yardımcı oluyor. Limonumuzu da sıkıyoruz. Limonumuzu da güzelce sıktıktan sonra soğanımızı ilave edeceğiz üzerine. Ardından kaynar su ilave edip ocakta 2 saat boyunca kısık ateşte kaynatacağız. Soğanlarımı 4'e böldüm. Bütün olarak da atabilirsiniz. 4'e bölüp de atabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi kaynar suyumu ilave edeceğim. Tuzumu ilave edeceğim. Öncelikle tuzumu ilave ediyorum. Ardından kaynar suyumu ilave edeceğim. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. Çünkü Kurban Bayramı yaklaşıyor. Haliyle elinizde kemik olacaktır. Evde o artan kemikleri normal dana kemiğinden de yapabilirsiniz. İlikte olan bütün kemiklerden yapabilirsiniz. Bu şekilde kaynatabilirsiniz. Bunu dolapta pilava kullanabilirsiniz. Çorbalara kullanabilirsiniz. Yemeklere kullanabilirsiniz. Ya bu tür et sularını bu şekilde yapabilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir ürün. Şimdi ocağa koydum. Ocağımın altını yaktım. Şimdi bunun üzerine tortular çıkacak. Bu tortuları kaynadıkça ben kepçe yardımıyla alacağım. Çünkü bu tortular iliklerden çıkan pis kan tortuları. Bunları hemen kepçe yardımıyla üzerinden üzerinden alıyorum.
Hem berraklaşması açısından bu şekilde tortuları alırsanız kemik suyunuz biraz daha berrak çıkar. Maydanoz çok önemli burada. Gerçekten maydanozu muhakkak kullanın. Hem etteki o kötü kokuyu alıp yerine güzel bir koku bırakıyor. Tat bırakıyor. Evet, bu şekilde köpüğünü alıyoruz. Şimdi suyumuz kaynamaya başladı. Altını kısıp 2 saat boyunca kaynatacağız bunu. 2 saat bizim için yeterli olacaktır. 2 saatte bayağı bir özleşir ve aromasını bırakıp güzel bir çorba kıvamına gelebilir. Yani bunu bu şekilde kaynatıp pilavda, yemeklerde, çorbalarda tüketebilirsiniz. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım 2 saat boyunca. Evet, kemik suyumuz kaynadı. Artık oldu. Şimdi bunu süzgeç yardımıyla süzeceğim. Süzdükten sonra arzu ederseniz dolaba koyup azar azar yemeklere, çorbalara kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen de çorba yapabilirsiniz. Tercih sizin, size bırakıyoruz. Biz sadece kemik suyu nasıl yapılıyor bunu size göstermek istedik. Hem faydalı hem de şifayen kullanabileceğiniz bir kemik suyu çorbası. Yani aslında bu bir çorba. Bu şekilde içerisine az bir şey pirinç koy. Bir de limonu sık. Hemen çorba olarak tüket. Hiç çekinmeden bu şekilde bir çorba olarak tüket. Yani herhangi bir terbiye, un veya da nişasta koymanıza da gerek yok. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Gerçekten harika, gerçek bir aroma, enfes bir lezzet. Bunu kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Kurban Bayramı'nda bu fırsat elinize geçecek. Bir şekilde deneyip görebilirsiniz. Bu tavsiyemize muhakkak uyun. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Bu tarifimizi sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer ki ne kadar bize destek olursanız, kanalımıza abone olursanız, beğeni, yorumlarınızı yaparsanız bizler için daha faydalı olacaktır. Bizler de sizlere faydalı bilgileri daima paylaşacağız. Amacımız elimizdeki imkanları sizinle paylaşıp doğrudan detaylara ulaşmak. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler.